Selam. Bu Lisa Beth ve Max'in kanalı. Lütfen bu videoya abone ol ve like at. Bu videomuz çok tatlı ve bu videomuzu beğenmeni istiyorum. Lütfen bu kanala abone ol ve bildirimleri aç ki sen de bu videolardan haberdar ol. Hadi bakalım geçelim videoya.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynayacağız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yalnızım ama bu Squid Game videolarından daha, daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar şimdi bugün sizlerle birlikte Squid Game oynayacağız. Allah. İnşallah arkadaşlar bir keresinde ben girdim oyuna ama kapı herkes girdi, bir tek biz girmedik. Bir tek biz girmedik Beth'le beraber bir oyuna bakalım diye. Ama giremedik yani. O yüzden inşallah şimdi gireriz. Çünkü hadi bismillah. Çıkın ya önümden. Çıkın. Arkadaşlar bu arada Allah ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hiçbir şey göremiyorum. Ne oluyor? Allah bismillahirrahmanirrahim. Ne olur? Ne oldu be? Allah. Ya kalabalıktan dolayı hiçbir şey görünmüyor ya. Açın kapıyı. Açın kapıyı diyorum. Allah'ım kendimi bile göremiyorum ya Rabbi ya Resulallah. Naruto mu? Naruto bizi kurtar. Naruto. <laughs> Güçlerinden birisini kurtar, bizi kurtar ya. Ya arkadaşlar burada bayağı bir Türk var. Kime sonra? Aha, arkadaşlar girdik sonunda. Şimdi The Squid Games Games. Games Games ne ya? <laughs> Neyse. <gasps> Ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Ay dur sesi de açalım. Sesi de açalım. Sesi açalım. Bunu çok seviyorum. Squid Game'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Bu birçok oyunun ilkidir. Kırmızı ışık veya yeşil ışık arkadaşlar. Diğer tarafa ulaşmayı başar ve güvende olacaksın. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun lan gerizekalı? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Arkadaşlar ben bunu Almanca'da arkadaşlar biraz da söyleyeceğim. Ay kurtulmaya çalışıyorum. Yapma lan. Bismillah. Allahu Ekber.
Kaç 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 kaç. Çizgileri takip ederek kurabiyeyi kesin. Evet arkadaşlar, başka bir yere girdik. Kurabiye kırılırsa elenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapacağız ben bunu anlamadım. Bismillah. Bismillah. Yeah, kazandım arkadaşlar. Oh, çok hızlı yaptım ama gerçekten şemsiye zormuş. Aa, size de şemsiye gelmiş. Dur bakayım. Buna da, buna da. Of, şemsiye gerçekten çok zor. Şemsiyeni çiziyorsunuz arkadaşlar. Allah. Aa, ya araya düştüm senin yüzünden çocuk. Allah Allah, kafa sıkıştım. Yardım edin. Tamam. Ay zavallılar, zavallılar. <gasps> Aa, ay bu adamı biliyorum. Ne? Uf. Hey. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi şu kurabiyeleri görelim. Evet arkadaşlar. Şimdi. Aha, Naruto. Asıl Naruto bu ya. Tam Naruto gibi. Bu kadar ilerlediğin için tebrikler. Dinlenme vakti geldi. Evet arkadaşlar, birazcık dinlenelim ya sonuçta. Diğer oyuncular ile ittifak kurmanız tavsiye edilir. Ne? Derken ona. İyi geceler, tatlı rüyalar. <laughs> Biraz uyuyalım. Ay çok güzel. O söylemeyi unuttum. Korunmak için beyzbol sopası alacaksın. Ne? O zaman en güçlü olan hayatta kazanır. Ne? Help me. Bismillah. Dur sesi de kısalım. Aa, kaç. Aa, help. Help. Çocuklar beni şey yapmayın. Oğlum, oğlum, oğlum. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Neredeyim ben? Allah'ım bir de karanlık arkadaşlar. Ya hani iyi gecelerde, hani tatlı rüyalardı? Ha? Niye bizi bu şekilde getirdin? Karalı adam. Allah'ım yarabbim. Neredeyim ben? Ay herkes dövüşüyor. Ah ben burada birazcık uyuyayım diyeceğim ama. Yemek demek istedim. <gasps> Beyzbol sopasıyla öldürmüşler şuradaki adamı. Ay şu an ben sanırım şu an şey görüyorum. Rüya mı görüyorum ben? Hadi kalk. Kalk Lisa, kalk. Ya of ya. Bismillah, o zaman en güçlü olan hayatta kalırsın. E hani iyi geceler, hani uyuyacaktık? Kareli adam. Hey Allah'ım ya.
Alo, duyuyor musun? Ay! Naruto. Ay bu nasıl bir koşuş ya? Naruto, seni öldürmek istemiyorum. Çünkü sen benim en iyi kahramanımsın. Umarım ki herkes iyi gece iyi dinlenmiştir. Sen salak mısın nesin kardeşim? Kalkın ve sonraki oyunumuza hazırlan. Abi biz zaten kalkıyoruz. Hadi lan vur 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 Lloyd vur. Heh, öldür beni. <laughs> Ya abi salak mı ne? Bir sonraki oyunumuz halat çekme. Abi ben halat çekmek de şey değil. Ay, ay çek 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 çek. Hayır çek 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 çek. Oğlum. Çek çek. Kazandık arkadaşlar. Allah. Buna rağmen ayakta durabiliyor musun? Etkileyici. Teşekkür ederim Karel adam. Ama ben artık çok yoruldum. Naruto. Beni kurtar Naruto. Allah'ım. Önümüzdeki camlar bir köprü var. Bazıları düşebilir ya da doğru yol. Allah. Allah. Evet Naruto, teşekkür ederim. Allah. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Naruto geldim. Görünüşe göre tüm oyuncular sona ulaştı veya düştü. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bunu geçerim. Görünüşe göre evet. Tekrar hoş geldin. Hoş bulduk. <gasps> Ay adamlar adamlar canım adam. Ne yapabileceğini biliyor musunuz? GL. Ne? Ne GL'si ya? Ne diyorsun sen ya? Ne oldu? Ne yine mi? Ben tekrar dinlenmek istemiyorum. Naruto ile dövüşmek istemiyorum ben. Nerede bu? Naruto. Gelme. Allah. Allah. Yanıyorum. Bismillah. Kaç. Çok az zaman.
Of, çok kastı. Oyun çok kastı. Hayır. Öf ya, öldüm. Yeniden canlanmak istiyorum. Ya of, 180 Robux'umu. Allah'ım izleyeceğim. E tamam, ne oldu? Naruto. Aferin lan sana Naruto. Şimdi ne yapacak peki? O bir tek kazandı. Bütün para yoksa Robux mu verecek? Robux mu verecek yoksa? 4 3 2 1. Ne oldu? Bir tek o kazandı. Ne yapıyor bu? Nerede bu? <gasps> He, dur ayakkabı nereye gitti be? He, dur ayakkabı. Kiminle oynayacak? Bu ne be? Ben hiç bu oyuna girmedim ama. Ha, bilgeler seçecek herhalde. Ama bu çok sıkıcı arkadaşlar ya. Bunu izlemek istemiyorum ya. Arkadaşlar. <laughs> Naruto. Naruto hadi geç şunu. Evet. 2, 1, 0. Evet Naruto'cum. Ne yapıyorsun artık? Güzel görünüyorsun. Ama Naruto'cum bak. İyi olman lazım kardeşim. Bilgeleri doğru seçiyorsun değil mi? Lobiye geri dön. Lobiye geri döndüm. Squid Game. Aa, geri döndüm. Aa, bak bunlar hep bizi izliyorlarmış. Black Boy. Black Boy. <laughs> Ay selam. Kız. Selamun aleyküm kardeş. Neyse. Ay herkes buradaymış. Ben de istiyorum. Acaba bekleyecek miyiz? Abi bekleyin dur. Ben de geleceğim. Açın lan kapıyı. Aa, tekrar tekrar yeşil ışık ve kırmızı ışık oynayacağız. Yuhu. Bu sefer ben kazanacağım arkadaşlar ya. Ne Muhammed falan. Oo. Bakayım. Ne ya? Dinozor Arda Mert Yılmaz Efe Duygu. <laughs> Duygu.
Gamer, Alexi, Taksur, Eymen Bey. <laughs> Allah'ım ne biçim insanlar ya bunlar. Evet. Squid Games, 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 neyse. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Squid Game'e hoş geldiniz. Ya ne yapıyorsunuz lan? Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Aa, takla attırdım. Roblox insanlara. Hep bunu yaparım. Git. Hey. Bismillah. Koko noma kuchi piyasamera. Koko wa kuchi piyasamera. Koko wa kuchi piyasamera. Yeşil ışık, kırmızı ışık diyor. Koko wa kuchi piyasamera. Bismillah. Koko wa kuchi piyasamera. Bismillahirrahmanirrahim. Kuchi piyasamera. Koko wa kuchi piyasamera. Geçtim, geçtim, geçtim. Oha, ben kendimi ittirdim. Dur şunları ittirdim. Ay kızın suratına bak. Allah. Kız birazcık tatlı ama. Aa, söyleyecektim arkadaşlar, biz bu oyunu ben okulunda bu oyunu öğrettim. Okulunda artık Almanca bunları şey yapıyoruz. Bu Squid Game oyununu herkes biliyormuş. Biz de ondan oynuyoruz. Görünüşe göre tüm oyuncular sonuna kadar ulaştı veya öldü. Evet. Sen ne yapıyorsun? Evet. Şeker peteğine hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bunu çekmemiştim. Çizgileri takip ederek kurabiyeyi kesin. Evet. Ardacığım merhaba. Kurabiye kırılırsa elenirsin. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar. Ve bunu hemen bitiriyoruz. Evet, yıldız geldi bana. Uy, uy, uy.
<gasps> Hayır. Kurabiye kırılmadı ki. Kırıldı mı? Yam. Lobiye geri dön diyek arkadaşlar. Squid Game. Çok güzel yani. Biraz izledim ama. Arkadaşlar yani bize göre değil. 16 yaş üzeri. Keşke izleyebilsen ya 16 yaş. Abi dur bekle bekle, senin saçına bakmak istiyorum. Uy çok güzel saç. Abi sen bu yüz bende de var. Onun yüzü bende de var arkadaşlar. Ama Roblox değil onun tabii ki saçı. Bekle az. Of çok güzel saçlar ya. Çok güzel. Zehra sanırım adı. Lila falan. Uf çok Robux'suz kişi var arkadaşlar ya. Aa, Lamaç Crow öyle yazmış. Crow aa. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam kardeş. Neyse arkadaşlar burada bitiriyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dur bir dakika. Hemen şuradan. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Arkadaşlar lütfen yorumları da yazın ama arkadaşlar yorumları bu kanaldan yazamıyorsanız dediğim gibi tekrar Bet'in kanalından yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun ve like atın ve arkadaşlar artık zaten 20 abone olduk. Çok iyi. Çok teşekkür ederim. Ve arkadaşlar sizden tek isteğim var. Umarım like atıp abone olursunuz. Ve lütfen bildirimleri açın ki aynı yani şeydeki gibi, introdaki gibi bu videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar lütfen ya, sizlere yalvarıyorum ya. Arkadaşlar ama söz arkadaşlar, bir gün Robux alacağım arkadaşlar. Kesinlikle bir gün Robux alacağım. Bir gün Robux alacağım. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sakın ama sakın korona olmayın. Hoşça